Arkadaşlar, bugün size barış çiçeğinden bahsetmek istiyorum. Onun bakımı, saksısının havalandırılması, sulaması ve hangi ortamlarda yaşadığını anlatmak istiyorum. Ayrıca şu anda burada olduğunuz için ve tekrar benimle birlikte olduğunuz ve kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olarak, beğenerek destek olmanızı rica ediyorum. Ee, şimdi öncelikle çiçeğimizi incitmeden, ben çiçeğin incinmemesi için toprağını bir çubuk veya demir bir yardımıyla hareketlendirdim. Hareketlendirdikten sonra hiç köklerini incitmeden çiçeğimi alıp bir kenara koydum. Koyduktan sonra hareketli olan toprağını e, orkide toprağıyla karıştırarak, önceden de karıştırmıştım. Şimdi ilave yapacağım. Şöyle saksıyı bir tamamen bir boşaltıyorum. Evet, şu altta da sertleşen odun, beton gibi olan toprağı hareketlendiriyorum. Çünkü ben bu toprağı dışarıdan topla aldım. Biraz dışarıdaki toprak, biraz da kum ekledim geçirgenliğini sağlamak için. Ama ona rağmen hemen suladığım zaman taşlaşıyor. Taşlaşmasını önlemek ve çiçeğin köklerinin daha iyi hava almasını sağlamak için e, saksımın içine orkide toprağı ekleyeceğim. Şu anda saksının dibini hareketlendirdim. Şurada toprağın içinde çıkan taşlar var. Onları iyice saksının dibine koyuyorum ki saksı hava alsın. Daha sonra orkide toprağıyla karıştırdığım topraktan saksının dibine biraz ekliyorum. Evet, biraz daha. Sonra çiçeğimi hiç köklerini bozmadan getirip üzerine koyuyorum. Bu işlemi yaparken çiçeğin yapraklarını bir iple incitmeden bağlayabilirsiniz veya bu şekilde tutarak saksıyı böyle çevirerek doldurabilirsiniz. Barış çiçeği dışarıda yirmi sekiz otuz derece ve on derece sıcaklığa kadar dayanabilen çiçek. Sıcaklığı normalin üstünde seyrettiği için sararmalar oluştu. Bu çiçek bana hediye gelmişti. Yeğenimin eşi tarafından hediye gelmişti. Şimdi bunun bakımını yap biraz yaptıktan sonra bir kök de ona ayrı bir saksıda yetiştirip hediye etmek istiyorum. Dediğim gibi barış çiçeği çok sıcağı ya da çok aşırı soğuğu sevmiyor. O nedenle ortamı esintili ve güzel olması lazım. Ben yazın balkonuma, kışın da evin içine alıyorum. Şöyle şey, bu şekilde bir demir yardımıyla toprağı ve köklerini bu şekilde bir delikler açtığınızda toprak daha iyi hava alacak ve su akımı daha hızlı, hızlı olacak. Sararan yapraklarını şöyle şuradan bitkiyi incitmeden alıyoruz. Sararan yapraklarını şöyle göstereyim. Çok aşırı dipten kesmiyoruz. Bu şekilde bitkimizin bakımını yaptıktan sonra sulama işlemine geçiyoruz. Şöyle altlığını alayım ki alttaki Toprak. Evet, şöyle bitkimizin ekimini yaptık. Şu anda toprak değişimi harika oldu ve daha sağlıklı ve daha havalı bir toprağı oldu. Ve çiçeğimiz daha bakımlı, daha güzel ve toprağı daha havalı oldu. Gelişimi daha güzel olacak. Şurada gördüğünüz gibi ilk çiçeğinin şeyini vermeye başlamış. Beyaz beyaz çok güzel çiçekler açıyor. Beni izlediğiniz ve kanalımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. İyi günlerde sağlıkla buluşmak dileğiyle.